Yumurtalık kistleri. Yumurtalıklar rahim tüplerinin iki yanında batın içerisinde bulunan ve üreme hücrelerini içeren organlardır. Bu organlarda her ay birkaç yumurta olgunlaşır, bir tanesi tam olgunlaşma evresine ulaşır ve gebelik gerçekleşir. Bu yumurtalardan arta kalanlarsa adet dönemine kadar küçük bir kist olarak hormon salgılamaya devam eder. Yumurtalık kisti tek ve yeni oluşmuşsa, kadın doğurganlık çağındaysa kist kendiliğinden yok olabilir. Bir sonraki adet döneminde kontrol edilmelidir. Bu kistler ortadan kalkmadıysa doğum kontrol hapı kullanılarak yok edilebilir. Kistler ilaca yanıt vermiyorsa, kalın çeperli ve 4 santimetreyi geçiyorsa kansere dönüşebilir. Böyle durumlarda kistin ameliyatla alınması önerilir. Yumurtalık kisti bulunan hastaların birçoğunda hiçbir şikayet bulunmaz. Muayene, ultrasonografi sırasında tesadüfen kist saptanır. Yine hastaların birçoğunda sadece kasık ağrısı şikayeti bulunur. Ağrı, kistin bulunduğu tarafa göre sağ veya sol kasıkta olabilir. Nadiren bazı hastalarda kist ve ağrı zıt taraflarda olabilmektedir. Kistin boyutu, ultrason görüntüsü, iyi ya da kötü huylu olma şüphesine göre cerrahi yöntem seçimi yapılır. Kanser ihtimali yüksek kistler dışındaki kistlerde her zaman laparoskopi denilen kapalı endoskopik yöntem tercih edilmelidir. Laparoskopi, göbek deliğinden ve karın cildinden 1-2 santimetrelik birkaç kesi yapılarak gerçekleştirilir. Bu yöntem daha az ağrılıdır ve hastanede yatış süreleri de daha kısadır.